Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Kırgızistan darbe planladığı iddia edilen yüzlerce subay ve üst düzey yetkili tutuklandı. Bildiğiniz üzere Türkler, Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı kuruldu, düşmanlar plana koyuldu. Ama su uyur, düşman uyumaz. Özellikle Rusya'nın da içerideki klikleri harekete geçirerek Kırgızistan'daki darbe girişimi püskürtüldü. Şimdi şu anda tutuklanan, evet tutuklanan darbecilere ait görüntüler. Görüntülere bakın. Evet, araçtan hızlıca indiriliyor. Etkin görüntüler. Gördüğünüz gibi darbeciler bir bir paketleniyor. Çaparov'a karşı planlandığı söylenen ve Çaparov'u iktidardan indirerek tabii ki kendi istedikleri yönetimi, Rusçu yönetimi devreye koymak isteyenler başarısız oldular. Özellikle bu bölge çok önemli. Hem bir taraftan Tacikistan, bir taraftan Çin, bir taraftan Kazakistan'la komşu olan bu bölgede etkinliğini korumak isteyen güçler, Çaparov'un Türkiye ile yakınlaşmasını, Türk devletleriyle yakınlaşmasını tabii ki hazmedemediler ve bunun sonucunda darbe girişiminde bulundular. Gördüğünüz gibi darbeciler bir bir paketleniyor ve cezalandırılmak için tabii ki götürülecekler. Özel timin yaptığı operasyondan kareler geldi ekranlarınıza. Paketlenen darbeciler bir bir şu anda ekip araçlarına yollanıyorlar. Ve ekip araçlarıyla şu anda birçok eve de baskınlar düzenleniyor. Gördüğünüz gibi darbeciler kıskıvrak yakalanıyorlar. Çaparov'u indirmek isteyenlere karşı çok ağır darbeler. Şu andaki durum böyle. Darbe girişimi özellikle Erdoğan'a, evet yemin törenine, özellikle yemin törenine destek için gelen Çaparov'un Türkiye'deyken olduğu ana denk getirmesi de manidar gerçekten. Çaparov ve eşi yemin töreninde karşımızda. Bizi sevindiren şu, Türk devletlerinin başkanlarının şu anda Erdoğan'ın yemin töreninde hemen karşımızda olmaları ve desteklerini tabii ki ifade etmeleri oldukça güzel bir gelişme. Sevindirici ve bir o kadar güzel bir gelişme. Japarov gerçekten Türkiye dostu ve Türk Birleşik Devletleri'nin doğu kanadı. Göreve gelir gelmez Türkiye ile ilişkilere önem verdi. Özellikle Tacikistan sorununu kucağında buldu. Tacikistan Rusya'dan aldığı ek silahlarla zayıf Kırgızistan ordusuna karşı Kendisine göre zayıf Kırgızistan ordusuna karşı sınırda ilerleyişler sağladı. Birçok Kırgızistan köyünü ele geçirmişti ve Kırgızistan lideri Türkiye'ye koştu. Bana acil SİHA lazım. Malumunuz Azerbaycan'daki şahlanışı ve başarıyı biliyordu açıkçası ve güveneceği bir Türkiye vardı karşısında. Tabii ki bu durum özellikle çok kuvvetli bir durum oluşturdu iki ülke arasında ilişki anlamında. Yani iki tarafta hem kardeşti hem birbirine karşı tabii ki istekliydi. Bu durum meyvesini verdi. Erdoğan ve Japarov anlaştı. SİHA'lar bir anda Kırgızistan'daydı. Özellikle Tacikistan'ın sınır tacizleri bitmiyordu. Son yapılan sınır tacizlerinde Kırgızistan'da Tacikler neye uğradıklarını şaşırdılar. Özellikle Rahman Rusya'dan beklediği desteği alamayınca bir toplantıda Putin'e çıkışmıştı bile. Randevu talep ediyoruz veya bir bakanımla görüşmek istiyoruz, zorluklar çıkıyor karşımıza diye. Bize vali gibi davranamazsın diye. Özellikle birlikleri, Kırgızistan'a giren birlikleri T B ikiler tarafından vuruldu. Yani Tacikistan böyle bir hamleyi beklemediğinden ve kayıplar sonrası ordusu paniklediğinden çekilmek zorunda kaldılar. Kırgızistan'a artık adam, adım atamayacaklarının farkına varmışlardı. Bunun sonucunda tabii ki artık şükür ki Kırgızistan topraklarına evet, adım atamıyorlar. Bunun meyvesini alan ve stratejik güvenliğini gören evet Kırgızistan bakın ne yaptı. Ne yaptılar? T B iki bayraktarlarla tabii ki Ukrayna'daki başarılar bir yana, şimdi de evet oradan zafer ve adımlar geliyordu. İşte birçok SİHA ve tabii ki TİHA'lardan almaya başladı. Şaşırttılar Rusya'yı, Kırgızistan, Tacikistan'ı da. Akıncı aldılar, Aksungur aldılar, Anka aldılar ve T B iki Bayraktar aldılar. Yani ne kadar SİHA'mız varsa Kırgızistan bunun için anlaşma imzaladı. Yani T B iki ile Tacikistan ülkeyi sokmayan ve büyük kayıplardan, evet büyük kayıplar vermekten son anda kurtulan tabii ki bu konuda Kırgızistan bunun meyvesini yediği için Türkiye'den sonra en çok SİHA çeşitliliğini Türk SİHA'larının elinde bulunduran ülke haline geldi. Birçoğu teslim oldu, birçoğu da teslim olacak. Yani gördünüz değil mi? Kırgızistan ne güzel adım atmış. Baktılar Kırgızistan işgal edemeyeceğiz. Türk Birleşik Devletleri gelince Kırgızistan doğu kanadında güçlü bir kale olacak. Tabii ki dış güçler harekete geçti ve darbe girişiminde bulundular. Buna karşılık da Kırgızistan tabii ki hızlı ve seri atak yaparak Japarov'un görevden alınmasını engelledi ve darbe girişiminin bastırıldığı bildiriliyor. Şimdi bu karede kim var?
Japarov çalışma ziyareti için Kırgızistan'a gelen A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Güney ve Orta Asya İşleri Ronald Ryu'yu kabul etmişti. Ronald Ryu yaptığı açıklamada Amerikan tarafının özellikle dijital ekonomiyi desteklemek için Kırgızistan ile ekonomik işbirliğini geliştirmek istediğini söylemişti. Yani şu bir gerçek ki A B D girdiği yerde her türlü hinliği yapar. Özellikle A B D'nin burada bir darbe girişiminde bulunup bulunmama olasılığına bakarsak tabii ki bu yönde yönlendirici güç olacağı ajanları Kırgızistan'da olabilir. Yani A B D de bu tabii ki darbeyi gerçekleştirmiş olabilir. Özellikle buna dikkat çekmek gerekir. Niye Çin'le ilişkilerde, özellikle Çin'i kuşatmada dostlarını ve tabii ki bu konuda etkinliğini artırmak isteyebilir. Kırgızistan'ın bu yönde tabii ki değeri yüksek Amerika Birleşik Devletleri için. Bir taraftan da Rusya'ya geleceğiz. Bu darbe girişiminin arkasında Rusya da olabilir. Özellikle Putin'in bir tabii ki intikamı mı salonda bekletilmişti. Özellikle Kırgızistan lideri Putin'i salonda bekletmişti. O devamlı bekletiyordu diğer liderleri ve Japarov da Putin'i anlaşılan ve görüşülecek olan saatte dakikada orada olmayarak tabii ki bekletmişti. Putin böyle durumları kabul edemez. Kendi yanlısı ve dediklerini harfiyen uygulayan, Türk Birleşik Devletleri'nin parçası olmak istemeyen bir ülke ister karşısında. Bu yönde Rusya'yı da masum gösteremeyiz. Bu darbe girişiminin arkasında Rusya da olabilir. Yani ya Amerika ya Rusya. Burada içerideki dinamiklerin harekete geçirince tabii ki bu durumu açıkça ifade etmezler. Özellikle dünya ilişkileri ve tabii ki dengesi açısından Kırgızistan böyle bir durumu açıkça dünyaya ilan etmez. Ama tabii ki gereken önlemleri ülke adına ve ülkeye verecek cevapları da kendi nezdinde ve gücünde bunu yapmaya çalışır. Yani demek istediğim husus şu ki Kırgızistan'daki darbe girişiminin hedefi Türk Birliği'ydi ve püskürtüldü. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Bir dahaki yayında görüşeceğiz. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.